Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademik açıdan büyük başarılarla dolu geçmişini bir yönetici adaylığına başvurmasıyla neticelendirdi genç adam. İlk görüşme iyi geçmiş, ikinci görüşme için üst düzey yönetici tarafından çağrılmıştı. Yönetici yaptığı incelemede bakar ki her türlü meziyeti çok iyi ve iyi bir adaydı. Sorar, okullarınızda burslu mu okudunuz? Yönetici adayı cevap verir. Hayır efendim. Masraflarınızı babanız karşılamış olsa gerek der. Efendim babam ben küçükken öldü der. O zaman masraflarınızı kim karşıladı der. Annem karşıladı. İyi bir pozisyonda mı çalışıyordu anneniz der. Hayır efendim. Annem çamaşır yıkar, temizlik yapar, bu şekilde para kazanır. Böyle baktı bana der. Yönetici, yönetici adayına ellerini uzatır mısın der. Adam istemsizce ellerini uzatır. Yönetici, yönetici adayın parmaklarına elleriniz ne kadar da güzel ve kusursuz der. Teşekkür ederim der. Senden bir şey yapmanı istiyorum der. Bu akşam eve gittiğinde lütfen annenin ellerine bak. Yarın seninle görüşmek istiyorum der. Delikanlı görüşmeden olumlu sonuç aldığını düşünerek ve yarın çağrıldığına işe girme ihtimalinin yüksek olduğu inancıyla mutlulukla evine gider. Annesine sarılır. Canım anneciğim der. O esnada adamın söylediği aklına gelir ve annesinin ellerine yapışır. Bir de bakar ki annesinin elleri çatlaklar içerisindedir. Hatta yer yer morluklar içindedir. Oralara elini değdirdiğinde kadın ellerini geriye çeker. Bu zamana kadar bu çatlakları fark etmediği için pişmanlık duyar. Çünkü ne zaman ona yardım etmek istese annesi ona yavrum sen ders çalış, kitaplarını oku derdi. Annesinin bu hali içini acıtmıştır. Gün boyu annesine yardım eder. İşlerinde ona yardımcı olur, elinden geldiği kadar onunla birlikte olur. Ama geçmişte kalan kırıklıklar vicdanını ziyadesiyle yaralamıştır. Ertesi gün tekrar yöneticiyle görüşmek için şirkete gider. Yönetici sorar. Dün neler hissettiğini öğrenmek istiyorum. Efendim der. Annemi ne kadar ihmal ettiğimi gördüm. Onunla uzun uzun sohbet ettim. Ev işlerinde ona yardımcı oldum. Evi süpürdüm, çamaşırların asılmasında yardım ettim. Çeşitli temizlik işlerinde de onunla birlikte oldum der. Peki şimdi bana duygularını söyler misin der yönetici. Genç adam, takdirin ne olduğunu şimdi daha iyi anlıyorum. Annem olmasaydı başarılı olamazdım. Tek başına başarmanın zor olduğunu, birlikten kuvvet doğacağını anladım. Annemle beraber bir kuvvet oluşturduk ve bu başarı ortaya geldi.
Aile ilişkisinin önemini, değerini ve takdir edilmesi gerektiğini anladım der. Yönetici, işte benim bir yöneticide istediğim şeyler bunlar. Takdir edilmenin ne olduğunu, ekip ruhunun, birlikte çalışmanın ne olduğunu ve başkalarının da neler çektiğini anlayabilecek bir yöneticiye ihtiyacım var. İşe alındınız der. Evet sevgili dostlar, hayatımızın bir yerlerinde bir şekilde bir yerlerde mücadele edip çalışmaktayız. Ama arkanızda başarılıysanız kimler olduğunu unutmayın ve onları asla ihmal etmeyin. Sevgi ve muhabbetlerimle.